Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapıyorduk. Part iki geldi. Şimdi devam edeceğiz. Ben biraz genişlettim, biraz yapmıştım. Öyle ondan sonra yarısını mı yaptım? Şimdi camlarını koyacağız. Camları nerede? Cam, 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 cam. Burada değil, burada değil, burada. Bu camları alalım. Önce cam da kullanabilirdim ama bu daha güzel. Hadi oldu. Olmuş da. Arkadaşlar <clears throat> sabah yeni kalktım da ondan böyle sesim. Efe ince cam yapayım bu camdan mı?
Bence bu cam.
Tamam. Kapı yerini ayarlayacağız sonra.
Kapıyı niye yapmadın?
Arkadaşlar. Ee, evet var. Şimdi camlarını hemen ben yapayım. Siz bekletmeyeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çatısını camdan mı yapalım? <clears throat> Tahtadan mı? Ben camdan yapacağım. Yorumlara yazabilirsiniz tahtadan da yap diyenler varsa. Ya da hiç camdan yapmayayım. Üst katta falan da yapacağım da. Böyle tahtadan kapı. Böyle. Geldim.
Ama ben daha yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar, kardeşim de bana girecekmiş. Öyle istedi. Ben iki üç bir şey yaptım. Kapı koydum.
Arkadaşlar ama ben yüklememiştim.
Çatısını yaptım.
Şimdi yükleyeceğim, ondan sonra oynayacağım.
Ee, şimdi burası benim odam olacak. Nereden kapattım?
Minecraft.
Şöyle. Şuraya bir tane kapı kapı koyayım. Boş kalmasın. Değil ya, yanlış koydum. Hayda, yağmur yağıyor.
Gerçek mi?
Gerçekten.
Uysana o zaman.
Evet.
Işık koysana. Ben olsam ışık koyardım. Şimdi gelmiş mi?
Evet, şöyle yapayım.
Ama az kalmış ya.
Evet, yanıyor şimdi. Şey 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 şey.
Evet arkadaşlar.
Hayal yüklendi.
Şey nerede? Ama diğer Minecraft'ta oklar yoktu. Zehirli oklar falan.
Girdim şimdi. Aa, ok mu bunlar?
Bir dakika.
Mavi ok da var ha.
Neyse tamam.
Artık.
Tamam tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Kitaplık alacağım. Nerede bu kitaplık? Bir saattir. Hmm, geliyorum hemen bir şey bulacağım. Geldim. Diğer videoda görüşürüz falan diyemedim arkadaşlar. Neden? Çünkü şey bir anda kapandı. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.